Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte birinci videoda Türk Hava Yolları'nın bilançosunun analizini yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım ve açıklama kısmından da Twitter'dan bizi takip edip Telegram grubumuza katılmayı unutmayalım dostlar. Bunlar oldukça önemli. Bunların hepsi etkileşimi artırmak adına oldukça önem taşıyor. Şimdi hemen gelelim dönen varlıklarla bilanço analizine başlayalım. Dönen varlıklara baktığımız zaman şirketimizin altmış beş nokta yedi milyar olan iki bin yirmi birde dönen varlıklarının yüz otuz beş milyara çıktığını görüyoruz. Burada iki kattan bir miktar daha fazla artış var. Oldukça güzel olduğunu söyleyebiliriz. Duran varlıklara baktığımız zamansa burada iki yüz seksen yedi milyardan dört yüz kırk üç milyara çıktığını görüyoruz. Bu arada duran varlıklar gördüğünüz gibi dönen varlıklara göre oldukça fazla ki bu oldukça normal. Şirketin sonuçta, e, oldukça fazla uçağı var. Bunlardan dolayı duran varlık çok daha fazla. Toplam varlıklara baktığımız zamansa üç yüz elli üç milyardan beş yüz yetmiş sekiz milyara geldiğini görebiliyoruz. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklere bakalım. Uzun vadeli yükümlülüklere bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa burada doksan nokta dört milyardan yüz elli dört milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Ee, kısa vadeli yükümlülük yüz elli dört iken dönen varlıklar burada yüz otuz beş. Bakın cari oran, likit oran, e, baktığımız zaman burada ne yazık ki birin altında çıkacak ikisi de. Bu anlamda ne yazık ki şirketin cari ve likit oranının düşük olduğunu söylemek gerekiyor. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa burada yüz yetmiş iki milyardan iki yüz kırk üç milyara da çıktığını görüyoruz. Ee, uzun vadeli yükümlülük kısa vadeli yükümlülüğe göre oldukça fazla, yani oldukça fazla demeyelim ama, e, yüzde altmış yetmiş daha fazla. E, bu anlamda aslında güzel. Yani borcunu uzun vade yayması, e, olumlu diye düşünüyorum. Şimdi öz kaynaklara bakalım. Öz kaynaklara baktığımız zamansa doksan nokta altı milyardan yüz seksen bir milyara çıkmış. Öz kaynaklarda çarpı ikisini yapmış. Oldukça başarılı bir öz kaynak artışı var. Tabii ki bunun da en büyük etmeni, e, net dönem karındaki yüksek artış. Başka bir etmeni olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bakın aradaki fark doksan, buradaki aradaki fark da yine doksan olarak, e, gözüküyor. Şimdi gelelim net dönem karına hemen bakalım. E, pardon, e, hasılata bakalım ve daha sonra da net dönem karına doğru inelim. Öncelikle hasılata baktığımız zaman yıllık bazda bakıyoruz. Hasılatımız doksan yedi milyardan üç yüz on bir milyar T L'ye çıkmış. Yıllık bazda inanılmaz bir artış. üç kattan daha fazla artmış hasılatımız. Brüt karımız yirmi iki milyardan yetmiş beş milyara çıkmış. Yine üç kattan bir miktar daha fazla artış olduğunu görüyoruz. Brüt karımız da yine oldukça başarılı bir şekilde artmış. Esas faaliyet karımız da on üç milyardan kırk sekiz milyar T L'ye çıkmış. Bu da yine oldukça güzel artmış. üç, üç buçuk, dört kat arasında bir artış yaşamış. Finansman geliri öncesi faaliyet karımız da on altı milyardan elli altı milyara.
Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı dokuz milyardan elli bir milyara ve son olarak da burada dönem karına baktığımız zamansa sekiz milyardan kırk yedi nokta dört milyara çıkmış durumda. Yıllık bazlı bütün kalemlerde oldukça iyi artışlar olduğunu söylemek istiyorum. Yani net dönem karımız mesela burada beş buçuk altı kat arası artmış. Esas faaliyet karımız neredeyse dört kat artmış. Yani üç buçuk dört kat arasında, e, oldukça başarılı artışlar mevcut. Şimdi gelelim bir de çeyreklik bazlı durumuna bakalım. Şimdi bu tarz havayolu şirketlerinin son dönem bilançoları, e, ne yazık ki iyi gelmez çok ama ona rağmen buralarda yine artışlar olduğunu görebiliyoruz. Şimdi satışlara baktığımız zaman mesela geçen seneye göre otuz altı milyardan seksen sekiz milyara yükseldiğini görüyoruz. Çarpı iki yapmış. Bu anlamda oldukça güzel. Ama FAVÖK'e baktığımız zamansa on bir milyardan yirmi milyara çıkmış. Mesela burada çarpı ikisini yapamamış. Marjların düştüğünü görüyoruz burada. E, bu anlamda bir miktar olumsuz olduğunu söylemem gerekiyor. Net dönem karımızsa bir nokta dokuz milyardan sekiz nokta dokuz milyara çıkmış durumda. E, burada net dönem karı FAVÖK'e göre biraz daha fazla artmış. Burada tabii değerlemeler olmuş olabilir. Uçağın tabii ki değeri artıyor ya da finansman giderlerinden dolayı olmuş olabilir. Bakın finansman, e, finansal gelirler giderlerde eksi altı nokta altı. Burada eksi beş nokta üçmüş mesela. E, burada bunlardan dolayı net dönem karının daha fazla arttığını görüyoruz FAVÖK'e göre. Bunlardan kaynaklı olarak da aslında FAVÖK'ün artmasıyla, e, artış hızıyla net karın artış hızının dengeli olmasını isteriz ama ne yazık ki FAVÖK biraz daha fazla artmış. Bu biraz yanıltıcı olabilir net kardaki artış ama yine oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta FAVÖK'te de yine ciddi bir artış da var. Onu da belirtelim. E, net karımız da yıllıkta kırk yediye kadar gelmiş durumda. Yine oldukça güzel. Net borcumuz yüz altmış üçten yüz yetmiş beşe çıkmış. Net borçtaki artış devam ediyor. İşletme sermayemiz hala negatif. Bu anlamda da yine çok iyi değil. Öz kaynaklarda yüz seksen bir nokta dörde gerilemiş yüz seksen bir nokta beşten. Yani şirketimizin çeyreklik bazlı bilançosuna baktığımız zaman geçen seneye oranla net kar ve satışlar güzel ama FAVÖK'ün bir miktar düşük kaldığını söylemem gerekiyor. Şimdi karlılıklardan hemen marjlardan zaten durumu anlayacağız. Şimdi marjlara baktığımız zaman brüt kar marjımız geçen sene yirmi beş nokta yediymiş. Bu sene yirmi iki nokta altmış beş. Bir önceki çeyrekle kıyaslamak yanlış olduğu için bir önceki seneyle kıyaslıyorum. Bundan dolayı iki bin yirmi birin son çeyreğine direkt baktım. Şimdi yirmi beşten yirmi ikiye indiğini görüyoruz brüt kar marjının. Bu anlamda ne yazık ki olumlu değil. FAVÖK marjına baktığımız zaman otuzdan e, burada yirmi üçe indiğini görüyoruz. Bakın brüt kar marjında geçen seneye göre düşüşler var. FAVÖK marjında da yine düşüşler var. Bunlar olumlu değil ne yazık ki. Net kar marjımız ise beş otuz yediden on nokta on beşe çıkmış. Ama burada benim en çok önem verdiğim marj FAVÖK marjıdır. Bakın FAVÖK marjında ne yazık ki geçen sene göre düşüşler var. Bu anlamda yani marj anlamında şirketin bilançosunun ne yazık ki olum, e, iyi olmadığını söylemem gerekiyor.
Evet, genel olarak Türk Hava Yolları'nın bilançosu bu şekilde. Bilanço yıllık bazda oldukça güzel ama çeyreklik bazlı bilançolarda geçen seneye göre kıyasladığımız zaman şirkette bariz düşüşler olduğunu, özellikle marj anlamında düşüşler olduğunu görebiliyoruz. Bunlar ne yazık ki e, olumsuz sinyaller olabilir. Artık havayolu sektöründe o rallinin sonuna gelmiş de olabiliriz. Tabii birkaç bilanço daha görmek de lazım. Onu da söylemem gerekiyor. Bir de Türk Hava Yolları için şunları söylemek istiyorum. Yani bu şirkette ayrı ayrı hikayeler var. Hemen onları da şöyle bir göz gezdirelim. Hemen faaliyet raporlarına geldiğimiz zaman burada yatırımlar ve teşvikler adı altında, daha doğrusu direkt yatırımlara bakacağız sadece. Ocak-Aralık iki bin yirmi iki döneminde ortaklık filosuna katılan ve ortaklık filosundan ayrılan uçaklarla birlikte Aralık iki bin yirmi iki sonunda yüz on adet çift koridorlu, iki yüz altmış üç adet tek koridorlu yolcu uçağı ve yirmi bir adet kargo uçağı ile operasyon gerçekleştirilmiş olup çift koridorlu uçaklar filonun uçak sayısı bazında yaklaşık yüzde yirmi sekizini oluşturmaktaymış. Ee, otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle de uçaklar teslim alınmış. üç adet A üç yüz yirmi Neo, on üç adet, e, A üç yüz yirmi bir Neo, altı adet A üç yüz elli dokuz yüz, sekiz adet B yedi yüz otuz yedi sekiz Max ve bir adet de B yedi yüz seksen yedi dokuz. Yani burada şirketin sürekli olarak uçak e, sipariş ettiğini de görüyoruz. Tabii e, uçak sipariş derken burada basit bir şey değil. E, yani şirketin uçaklarını geliştirdiğini ve yeni nesil uçakları geçmeye başladığını görüyoruz. Bu oldukça güzel. Hem yeni nesil uçakların e, yakıtı daha az oluyor hem de yolcu taşıma kapasitesi yüksek oluyor. Bu anlamda marjlara da olumlu yönde etkileri olacaktır. Şimdi gelelim e, bir de ikinci hikayesine. Şirketin bir diğer hikayesi de burada geri alım hikayesi. Geri alım programı kapsamında şirket dokuz milyar T L'lik bir fon ayırdı ve e, geri alıma konu azami payısı da altmış dokuz milyon T L. Bitiş tarihine baktığımız zaman ise bakın burada iki bin yirmi beş, yani bu şirket iki bin yirmi beş yılına kadar e, paylarını geri almayı düşünüyor ve şimdiye kadar da bakın on yedi Şubat'ta geri aldı mesela, on yedi Şubat, yirmi iki Şubat, yirmi dört Şubat'ta e, geri alımlar yaptığını görüyoruz. Şimdiye kadar da totalde e, iki yüz on iki bin lotunun geri alındığını e, görüyoruz. iki yüz on iki bin lot geri alınmış, daha altmış dokuz milyon totalde geri alınacak. Yani ortalama altmış sekiz nokta sekiz milyon lotluk geri alımlar devam edecek. E, şirketin böyle de bir hikayesi bulunuyor. Yani şirketin hikayeleri gayet güzel. E, bilanço bir tık kötü olabilir marj anlamında ama yıllık bazı büyüme olarak yine oldukça iyi bir bilançoya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi son olarak bir de gelelim teknik olarak durumuna bakalım Türk Hava Yolları'nın. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman şöyle bir yüz elli altı liralık bir zirvesi vardı. yüz elli altı liradan yüz elli iki liraya şöyle inen bir trend görüyoruz. Bir de yüz yirmi beş nokta birde bir destek var. Yani burada aslında bir e, daralmaya gittiğini görüyoruz. Üçgen daralmasına gittiğini görüyoruz. Burada mantıklı olan üçgenin dışına sarktığı zaman, yani burada üçgenin Şöyle fırçayı alalım. Yani üçgeni yukarı doğru kırdığı zaman alım yapmak mantıklı olacaktır. Burada fiyat hareketleri çünkü hızlanmaya başlayacaktır. Ee, ama üçgenin içinde e, üçgeninden kıramadan alım yaparsanız o zaman e, sıkıntılar olabilir. Kıramadığı için belki alt banda değecek. Onu bilemiyoruz. O yüzden kır, hacimli, özellikle hacimli kırılım yapması oldukça önemli ve kırılım gelirse de yaklaşık olarak gideceği fiyat da şöyle üçgenin kenarına alırsak burada yaklaşık olarak yüz yetmiş altı liralara da gidebileceğini görüyoruz. Şu anki fiyatına göre yaklaşık olarak hemen cetvelle şöyle kontrol edelim. Şu anki fiyatına göre yaklaşık olarak yüzde yirmi beş civarında da potansiyel bulunuyor. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Açıklamadan Telegram'a katılmayı ve Twitter'dan bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.